Kartal Meydanı'ndan birleşe birleşe kazanacağız sloganları yükseliyor. Türkiye'nin dört bir yanından gelen emekliler Kartal Meydanı'nda.
Çalışanlara karşı haykıralım dostlar.
Binlerce kişi, binlerce emekli, Disk'e bağlı binlerce emekli Kartal Meydanı'nda sefalete mahkum olmayacağız sloganlarıyla haklarını arıyorlar.
Sefalete mahkum olmayacağız.
Oy bilesin ki ben
Efendim merhaba öncelikle. Türkiye'nin dört bir yanından gelen emekliler Kartal Meydanı'nda haklarını arıyorlar. Siz de buradasınız onlara destek için. Neler söylersiniz efendim?
Tabii şimdi dünyanın her yerinde hak verilmez, alınır. Yani bizim bir şey öğrenmemiz lazım. Tarih bize bir şey göstermişti ki hakkınızı aramadığınız sürece hele kapitalist sistemlerde kimsenin size bir şey verme şansı yok. Bunun için hakkınızı arayacaksınız. 12 milyon emekli sefalet içinde yaşıyor. Yani bütün verilere baktığınızda dünyanın en büyük sefilliğini yaşayan Türk emeklileridir. Ben burada milyonları beklerdim. Milyonları. Sizin en demokratik hakkınızdır. Bu demokratik hakkınızı, talebinizi burada aşmak zorundasınız. Ama her şeye rağmen bugün yine iyi, daha fazlasını da bekliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Şey var mı? Emeklisiniz. Neler söylersiniz?
Emekliyim. Emeklilik sürünmek demek, Türkiye'de sürünüyoruz. Kirada oturuyorum, 2500 lirayken 8000 lira yapıyor. Ben başka kira bulamıyorum. Geçinemiyorum, o kadar geçinemiyorum. Geçinmek, emeklilik sürünmek demektir bu ülkede. Ben yemin ederim psikolojim bozuluyor.
Nereden emekli oldunuz?
SSK'dan emekliyim ve 20 yıl çalıştım. Bu devlete vergi ödedim. Şimdi gelirken barikatlar yapmış. Ben de görmedim geçtim. Buradan geçmeyin bayan diyor. Ya biz terörist değiliz, biz IŞİD değiliz. Biz hakkımızı aramaya geldik buraya. Biz haklıyız. Çalıştık, emek verdik ve emeğimizin karşılığında eskiden işçiler çalışıyordu.
Kesintisiz bir kriz yaşıyoruz. Kesintisiz bir kriz.
Tazminatıyla ev alabiliyordu, araba alabiliyordu.
Hükümet krizin faturasını da emeklilerin ve emeklilerin sırtına yüklemeye devam ediyor.
Şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Ev almak hayal oldu, hayal oldu. Arabayı hiç zaten düşünmüyorum. Bir yuva almak, bir kümes almak bile yok yani, yok.
Bugün bir emekçi, bir emekli bir ay boyunca çalıştığı, kazandığı ücretle ancak barınma giderinin yarısını karşılayabildiği
Yok, ben çok, çok içim dolu, kan ağlıyor ülkem. Diyecek söz bulamıyorum.
Türkiye'nin dört bir yanından gelen emekliler burada Kartal Meydanı'nda eylem gerçekleştiriyorlar. Haklarımızı arıyoruz diyorlar. Size Kartal Emekli Sen olarak buradasınız. Neler söylersiniz?
Vallahi güzel bir etkinlik bekliyordum. Kalabalık bekliyorduk ama umduğumuz kadar çıkmadı. Vallahi Kartal Şubesi olarak biz afişlememizi yaptık, pazarları dolaştık. Dün Arzu Çerkezoğlu'yla, disk yönetimiyle, megafonla bildirilen falan dağıttık. Çok güzel geçti.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür
Bugün açlık için geldik buraya. Açız.
Grev hakkımı isterim, grev hakkımı isterim.
Neler?
7500 lira sadakadır sadaka. Bu ülkede 7500 lirayla kimse geçinemez. Bu ülkenin istikbali emeklisidir, öğrencisidir, vatandaşıdır. Bu istikbal.
Oy bilesin ki ben
Bakın bu ülkede milyonlarca emekli var. Ben tüm emekli arkadaşlarıma sesleniyorum. Lütfen yeter artık, kalkın ayağa. Buraya gelin. Buraya gelin. Hep birlikte haykırmalıyız. Bizler yok oluyoruz. Ölüyoruz. Yoksullaştırılıyoruz. Gelin burada olun. Yeter artık.
Efendim, emekliler zor durumda, çok zor durumda. Kirasını ödeyemiyor, geçimini sağlayamıyor. Allah aşkına bu ülkede 15 bin lira kira olursa onun maaşı 30 bin lira olacak ki geçimini sağlasın. Bu insanca yaşamayı o insanlardan sağlasın. Benim kendimin 3 tane kredi kartım var. Birinden alıp birine yatırıyorum. Ya bu çekilmez bir şeydir. Ben herkese çok yazıklar olsun böyle ülkede yaşıyorsak. Dışarıdan gelen bir emekli kendisi gelip ülkemizde 2 ay kalıp seyahatini yapıyor. Ben kendi babamın mezarını ziyarete memleketime gidemiyorum.